Efendim selamlar. Bugün Diyarbakır'ı geziyoruz. Diyarbakır surları geziyoruz daha doğrusu. Bu müthiş mimari ve tarihi sizinle paylaşacağım. E videoya geçelim o zaman. Burası Diyarbakır'ın en tehlikeli mahallelerinden Bağlar. Yani belki bilen vardır. Yani berbat halde bir mahalle. Buraya geldiğiniz zaman cidden hani cebinize, elinize, kolunuza mukayyet olun. Burası da Diyarbakır'ın en işlek semti. Ofis diyoruz. Tam merkezde bir yer. Burası da kafeler sokağı denebilir, sanat sokağı diyoruz. Şöyle bakın. Bir tane Diyarbakırlı abi vardı. Tam burada röportaj yapmıştı. Belki hatırlarsınız.
Ana baba okulu okulu okulu.
Meşhur oldu, fenomen oldu. Bak şurada tam.
Çocuk galibi seviye Bağidan ya balici uli burada ya berdi berdan uli ya keni bıragi. Bozo gel bu taraflı ne gelmiş kameranın önünde ne var burada yani şimdi git orada dur. La la dur la oğlum konuşma yapıyor burada dur. La ne oğlum sen içine giriyor. Ha biz sebebi mi Allah Allah. E gel sen konuş o zaman. E ne o zaman konuşsan dur baba bırak bize. Bu sefer böyle giderse ortalık harbi prepar uli bu sen memleket ama ben zan.
Şimdi Diyarbakır'ın tarihi kokan yerlerine gidiyoruz. Surlar. Karşıyı görüyorsanız surların içine gireceğiz. Yani eski Diyarbakır. Hepsi orada kuruldu. Burası çift kapı. Yani surun özelliklerine göre isimlerini alıyor. Mesela şu çift kapı, işte tek kapı var, eski kapı var, yeni kapı var vesaire vesaire. Şimdi oradan gireceğiz. Allah'ım hangisinden gir... Neyse şuradan girelim. Bu taşların hepsi bazalt. Yani eski insanlar öyle yapmış. Evet. İşte surun içi de ikamet edilecek bir yer. Tabi burada da yerleşim çok.
Çift kapıdan geçtik. İşte şimdi surların içindeyiz. Yani kalkan şekilli surların içindeyiz. İşte iç taraf. Şu an hala restore edilme çabaları var. Vesaire. Bir türbe var burada. Hindi Baba mı diyorlardı? Öyle bir şey diyorlardı galiba arkadaşlar. Öyle bir yer. Öyle bir türbe. Diyarbakır'ın en güzel avantajlarından biri de çoğu tarihi yerin, tarihi eserin yani merkezde olması. Çoğu yerde olduğu gibi tarihi eserler artık öyle restore edilirken bazı şirketlere satılıyor. Yani kafe olarak kullanıyorlar. Şu an mesela şurada bir kafe var. Şurası kafe olarak kullanılıyor. İşte Diyarbakır surları ciddi anlamda bir restore aşamasında. Çoğu yer bu şekil restore ediliyor. İşte Dağ Kapı Meydanı burası. Dağ Kapı'da ticaretin bol olduğu bir yer. Bir sürü baharatçı görebilirsiniz. Ve bu baharatların hepsi galiba buranın. Çok orijinal yani, baksana hiç. Evet, işportacı dedeler, dayılar. Cidden çok güzel bir yer burası.
Premium Beat dot com.
Burası Nebi Cami. Mimari görüyorsunuz. Hala eski tarihi görebiliriz içinde. Zaten surların tarihi milattan önce üç bin ile dört bine kadar dayanıyor. Yani iç kale taraflarının Huriler tarafından yapıldığı biliniyor. Herhalde bu camilerde o kadar vardır ya. Belki daha sonra yapılmıştır ama. Evet, şu an tarihi kokan Dağ Kapı Balıkçılarbaşı sokaklarında yürüyoruz. Ve burası cidden çok çok işlek bir yer. Çoğu turistin ziyaret ettiği bir yer. Yani restore edildi dükkanlar, görüyorsunuz. Böyle yine eskiyi andırıyor. Burası da Hasan Paşa Hanı. Demiştim ya hani tarihi yerler restore ediliyor. Şu an burası işte kahvaltı salonu, ciğerci. Bir de içeride yanılmıyorsam bir kütüphane var. Şimdi gireceğiz.
Premium Beat dot com.
Kütüphane burası. Eski mimari.
Premium Beat dot com.
Burası çok güzel bir yer. Hasan Paşa Hanı içinde. Eski mimari bir kitap satılan yere dönüştürülmüş. İşte antikacılar görüyorsunuz. Çok güzel ürünler var. Bak ekrana. Baksana lan. Kefti. Diyarbakır'ın tarihiyle ün salmış, bir sürü tarihi olaya tanıklık etmiş çok güzel bir yerdeyiz şimdi. Ulu Cami. Yani gelirseniz buraya kesinlikle gelmeniz gereken bir yer. Ziyaret etmeniz gereken bir yer. Şimdi gireceğiz, göreceksiniz. Bu arada eski kilise, eski bir kilise. Ama bozulmamış. Sadece cami olarak kullanılıyor. Yani görebilirsiniz zaten. Şurada bir güneş saati var. El Cezeri'nin yaptı. Ona bakalım. Bir El Cezeri'nin sanatı. Yani insan bakmaya doyamıyor. Cidden güzel, çok güzel bir yer. Motifleri de yakından göstereceğim, anlayacaksınız. Bak bak şu motiflere bak. Görüyor musun? Şu motiflerin güzelliğine bakar mısınız ya? Cidden bu sanat yani.
Premium Beat dot com.
Bu camiye gireceğiz. Temiz başörtüler, işte turistler için İngilizce de yazılmış. İçeri burası. Müthiş bir mimari.
altı yüz otuz dokuz yılında Müslümanların eline geçmesiyle eski Martoma Kilisesi şu an günümüzdeki Ulu Cami'ye dönüşüyor. İşte bin doksan yılında falan da yapılandırmalar vesaireler, açılış falan. Bu şekil günümüze kadar gelmiş. Çok güzel bir yer.
Premium Beat dot com.
Arkadaşlar inanılmaz bir detay öğrendim. Hep merak ediyordum. Bu kapılar neden küçük? Eskiden ünlü İslam alimleri burada ders vermiş. El Cezeri gibi. Onlar bile içeri girerken eğilerek girsin diye yapılmış bu kapılar böyle küçük. Mesudiye Medresesi'ne giriyoruz şu an. Evet, birçok kitap, mushaf vesaire buraya bırakılmış. Çok güzel olmuş ya. Divan-ı Kebir. Mesudiye Medresesi arkadaşlar. Şu an birçok mushafın, Divan-ı Kebir'in, Kur'an-ı Kerim'in, kitapların sergilendiği bir yer haline geldi. Ve bu çok güzel bir şey.
Premium Beat dot com.
Çok güzel bir yer. Motifler de inanılmaz ya. Baksana. Bu caminin güzelliği karşısında, mimarisi karşısında tarih severlerin etkilenmemesi yani mümkün değil.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot.
Ulan hatırlıyorum da şu kurtmaları anamız yapardı be. Şimdi satıyorlar. Diyarbakır'da Şeyh Mutahhar Camii bin beş yüz yılında Akkoyunlu lideri Kasım Bey tarafından inşa edilmiş. Bu da dört ayaklı minare. Çok güzel, ilginç bir anıt. Dört sütun üzerine inşa edilmiş. Göstereceğim şimdi.
Yani şu iğrenç terörizm olayları yüzünden şu anıtın geldiği hale bakın. Arkadaşlar bunların hepsi kurşun izleri. Cidden çok büyük bir sorun ya, Allah rızası için. Şuna bak ne hale gelmiş. Tarihi bir yer sanıp giriyordum az kalsın. P T T'ymiş lan.
Çok mu komik? Çok mu komik?
İşte Diyarbakır'ın en güzel özelliği her yerin tarihi kokması. Evet. Değerli arkadaşlar, Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde bahsettiği Salori Mescidi, Salos Mescidi şu an burada çok belli restorasyonlardan geçmiş bir yer olarak kullanılıyor. Anlayacağınız Evliya Çelebi'nin tarihine kadar bile dayanıyor. Çok güzel bir memleket diyarbakır. Evet, birazdan Keçi Burcu'na geleceğiz. Görüyorsunuz değil mi? Bak hala surlar bitmiyor tabii ki. Çok uzun bir sur. Çin Seddi'nden sonra dünyadaki en uzun ikinci sur. Bedende insanlar var galiba. Çıkmaya çalışacağım. Umarım izin verirler. Bakayım. Ben buradan bedene bir çıkmaya çalışacağım. Beden dediğimiz sur. Biz buraya Diyarbakır'da beden deriz. Bakalım çıkılıyor mu? Kapılar küçük. Evet evet çıkılıyor. Vay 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 vay. Efsane manzara ya. İnanılmaz. Müthiş bir yer. Bakar mısınız ya? İnanılmaz. Ve arkadaşlar Hevsel Bahçeleri. UNESCO tarafından Dünya Miras Listesi'ne alındı. Yani bu manzara ciddi anlamda çok güzel. Göstereceğim. Ve Keçi Burcu üzerinde insanları görüyorsunuz. Ve ardındaki inanılmaz manzara, inanılmaz güzellik. Diyarbakır müthiş bir yer. Özellikle surları ve surların içindeki mimari yapılar. Eski tarihler. Aşık olmamak elde değil. Zaten gösterdik manzarayı. Yer yani ziyaret etmeniz gereken bir şehir diye. <laughs> Evet, Keçi Burcu'ndayız. Burası da Hevsel Bahçeleri. UNESCO tarafından Dünya Miras Listesi'ne alınmıştı. Yani gün geçsin ki size müthiş olmayan bir manzara göstermeyeyim.
Şu an biz Keçi Burcu'ndayız. Burası bu yükseklik Keçi Burcu diye geçiyor. Manzarada benim de bir videom olsun diye çekiyorum.
Premium Beat dot com.
Evet, Diyarbakır'ın surlarının üzerinden şu an yürüyerek şuraya kadar gideceğim. Bakalım gidebilecek miyim? Yer var mı? Hadi bakalım. Oo, oo. Yüksekliği söylememe gerek yok. Hiç. Dikkatli olmak lazım. <laughs> Bir tarafımda bir uçurum, diğer tarafımda farklı bir uçurum. Benim hedefim de ta orada. Nereye yürüyeyim şimdi ben bakalım. Arkadaşlar ölmesem video açacağım. Oh. Farklı bir yere mi geldik? Nereye geldik biz? Burası da neresi? Vallahi korkuyorum gireyim ama. Wow. Giriyorum lan. Au au. Beyler burası neresi? Yani az bir şey korkuyorum ama. Of. Şu eski saraylar, hanlar buralarda kurulmuş. Sana inanılmaz. Gireceğim be. Ne olacak? Biraz tırsıyorum ama. Arkadaşlar. Mekana bak lan. Şu an konumu merak ediyorum o yüzden. Şu okçu penceresinden bakacağım. Of. Evet. Bizim ulaşmamız gereken yere daha çok var. Bak orada. Surların üzerinde yürümenin de ayrı bir keyfi var. Cidden. Ama zor. <laughs> Yoruldum. Devam ediyoruz. Aha, aha. Eyvah eyvah. Haydi bakalım. Hop hop. Hop hop. Lan. Şu video çekerken ölmesem var ya, yüz yaşına kadar yaşarım. Evet. Onlar ev bahçelerini daha net görsün diye Hazreti Süleyman'a şöyle çok güzel teraslar yapmışlar. Evet. İyi ki burada bir yol var da. Yoksa şurada telef olmuştuk cidden. Eski sanki öyle okçuların yeri. Şu küçük pencereyi görüyor musunuz? Bak bir tane, iki tane, üç tane. Var da yıkılmış şu an, çok kötü durumda. Devam ediyoruz. Şu her bir hani yuvarlağımsı öne çıkan surlara burç diyoruz biz. İşte onlardan seksen iki artı on üç herhalde varmış. Onlara burç deniyor. İşte daha büyük olan Keçi Burcu'nu gördük. O hepsinden biraz daha büyüktü. Daha geniş alan kapsıyordu. Bu daha küçük burç. Şimdi evet, ben buradan nasıl geçeceğim oğlum? Hadi buradan geçtim. Buraya nasıl çıkacağım? Ulan ben oraya kadar ölmesem iyidir, yemin ediyorum. Bak orada da bir kesinti var inşallah. Yol vardı diyeceğim de yol yok ki. Burada bir yerde inmem lazım, oradan devam etmem lazım.
Bulacağız bir yolunu. Ya, şu kesikte daha yol yoktu. İşte buradan gideceğiz. Şöyle Hevsel bahçelerine karşı bir mezarlıktayız. Bu arada arkadaşlar mezarların çoğu eski. Yani eski takvime göre yılları yazıldığı için bazı yıllar birbirine çok yakın. Ya da çok uzak çıkıyor. Çok çok uzak çıkıyor. Adamı iki yüz yaşında ölmüş falan zannediyorsun. Ha, halbuki öyle bir şey yok. Yani eski tarihe, eski takvime göre yazıldığı için öyle. Hani bilgi olsun bu da size. Şöyle bir çocuk mezarı tabii ki. Ne zaman bir mezarlık yolundan geçsem hep hüzünlenirim. Bilmem niye. Arkadaşlar çok büyük yıkıntılar olduğu için hani tamamıyla üzerinde yürüyemiyoruz. Belli yerler var. Bir yerlere kadar bir sınır var hepsinin. O yüzden düz yolu tercih ediyoruz. Dikkatli bakın arkadaşlar. Bazalt taşlarından çok sağlam bir şekilde yapılmış. Evet, hedefimize yaklaşıyoruz değil mi? Yani bu da sayılır bence. Evet, hedefe gidilen yolda büyük zorluklar olduğunu biliyoruz. Keçiler var. Oğlum bunlar nasıl bu yolda düz duruyor? Ben, ulan ben yürüyemiyorum. Baksana. Evet arkadaşlar. Sabahtan da birbirimizi kovalıyoruz. Yas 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 kuru. İşte geviş getirmek bu tipe bak hele. Geviş mi getiriyorsun it? Manzaradan habersiz ya. Şu taşlardaki güzelliğe bak. Coğrafyacı olduğum için beni etkiliyor herhalde. Sizi bilemem. Evet, az kaldı Hazreti Süleyman'a girdik de. Caminin oraya tam, tam gelmedik. Evet, hedefimize ulaştık. Hazreti Süleyman'ın başındaki keçi bu şey burca geldik. Da sonuç olarak ulaşmış olduk. Aa, aşırı keyifli bir yolculuktu. Güzeldi yani. Bayağıdır geziyorum ben. Tavsiye ediyorum. Hadi görüşürüz. Tara- Keçi Burcu'ndan gelirseniz Hazreti Süleyman'ın girişi tarafı oluyor. Ee, müze. Çok güzel bir müze. Hatta evlenen insanlar dış çekiminin çoğunu burada yapıyor. Klip yapanlar var vesaire. Yani bu müze inanılmaz güzel bir yer. Ha, görüyorsunuz zaten Hazreti Süleyman'a da geldik. Şu artist var ya, şu artisti görüyor musunuz beyler, bayanlar? Efsane bir fotoğrafını yakalamışım. Anlarsınız yani buradan. Kameralara poz ver. Ama çincikleme, tamam mı? Şişko. Oh yeah. Ay gözü çok kötü. Neyse. Elbette ki Diyarbakır'ın zengin kültürünü, etkileyici mimarisinin en büyük örneklerinden biriydi Hazreti Süleyman.
Premium Beat dot com.
Hazreti Süleyman Camii iç tarafı ve türbeler var. Evet sevgili arkadaşlar, Diyarbakır'ın fethine katılıp şehit düşen sahabiler birer birer yazılmış. Ve şu şekilde biraz bırakıyorum, görün. Evet, dış taraftaki türbeler. Bunların hepsinde sahabiler yatıyor. yirmi yedi sahabi olduğu düşünülüyor. Hepsinin isimlerini gösterdim zaten. Hazreti Süleyman'ın suyu çok berrak. Ya, Dicle Nehri'nden geliyor diye biliyorum. Tam emin değilim. Hazreti Süleyman'ın ismini Hazreti Süleyman çoğu insan yanlış biliyor. Peygamber olan Hazreti Süleyman değil. Halid bin Velid'in oğlu Hazreti Süleyman ve yanındaki yirmi yedi sahabiyle beraber şehit oluyorlar ve Hazreti Süleyman ismi veriliyor. İşte Hazreti Süleyman Camii. Nisanoğlu Ebu Kasım tarafından bin yüz elli beş ile bin yüz altmış yılları arasında yaptırıldığı biliniyor. Güzel bir cami. Buranın en önemli özelliği ise Hazreti Ömer döneminde Diyarbakır'ın fethinin burada başlaması. Üzerinde müze yer alıyor.
Kapanmış. Ulan sese bak nasıl çıkıyor. Bir bağır orada bak.
Ve bugün maalesef şansımıza kapandı arkadaşlar. Giremiyoruz yani.
Şurada bir bağır. Burada bir bağır nasıl? Yok. Bir bağır orada.
Hazreti Süleyman restore çalışmalarının en yoğun olduğu yer. Burası ayrı. Şu tarafları görüyorsunuz, değnekleri. Eşek mi diyorlar, ne diyorlar bizim orada? Evet, kapatılmış zaten. Normalde şu bedenlere çıkabiliyoruz ama restore çalışmaları yüzünden şu an çıkılmıyor. Büyük bir restore çalışması var Diyarbakır'da. Ve bir inanılmaz tarihi yapıtı daha geride bıraktık. Diyarbakır işte. Sahabiler şehri. Ee, cidden cami kültürü müthiş. Bilgilendirme şurada böyle. Nasuh Paşa tarafından eşi Servinaz Hanım adına bin altı yüz altı bin altı yüz on bir yılları arasında yaptırılmış. Yine tabii ki çok güzel bir yer. Değerli insanlar, şimdi size Osmanlı'nın Diyarbakır'daki ilk eserini göstereceğim. Şöyle kamerayı çeviriyorum. Evet, Kurşunlu Cami. Asıl ismi Fatih Paşa Camii. Ama halk arasında kurşun kaplı kubbeleri görüyorsunuz. Bunlar yüzünden Kurşunlu Cami deniyor. bin beş yüz on altı ile bin beş yüz yirmi bir yılları arasında Diyarbakır'da Osmanlı'nın ilk eseri Fatih Paşa, halk arasında Kurşunlu Cami. Ve tabii ki Latifiye Medresesi diye geçen Kurşunlu Cami'nin yanında, Fatih Paşa Camii'nin yanında bir medrese. İnanılmaz bir cami var. Merkez cami. Ama hala yapılıyor. Bayağıdır. Bayağı bir süre oldu. Çok güzel bir ya. Vallahi çok güzel. Ön kısmına geldim. Gelebildim yani. Ee, müthiş olmuş. Ama hala işte proje bir proje. Daha yapılmadı, bitmedi. Bitince şöyle olacak işte, şu fotoğraftaki gibi olacak. Böyle bir yer olacak. Ama cidden çok güzel. Arkadaşlar şu an biz Gazi Köşkü'ndeyiz. on beşinci yüzyıldan kalma bir Akkoyunlu eseri. Zamanında Mustafa Kemal Atatürk'ün karargah olarak kullandığı bir yer. Çok güzel bir yer tabii ki. Diyarbakır'ın en önemli mimarilerinden biri daha. Dicle Köprüsü, halk arasında on gözlü köprü. on tane açığı var şunlardan. Görüyorsunuz. Hele şu güzelliğe bakın be. Dicle Nehri ve Dicle Nehri üzerinde kurulan on gözlü köprü. Dicle Nehri de çok güzel.
Dicle Nehri zaten buradan Basra Körfezi'ne kadar uzanıyor. Bilirsiniz. Ve onun üzerindeki şu güzelim köprü. Birçok efsaneye konu olan Kırklar Dağı. Yani şu an yapılandırma bayağı var. Duymuşsunuzdur adını Kırklar Dağı'nın.
Yakaladı bir şey.
Balık yakaladı. Şu martının balık avlayışını görecektiniz. Hadi lan avlayın bir tane ha. Gözün tam dibindeyim. On gözlü Mervaniler tarafından bin altmış beş yılında yaptığı şu an biliniyor ama bazı kaynaklara göre, kitabelere göre e, antik dönemde de yaptığı söyleniyor. Dicle Vadisi. Mekan, efsane.
Premiumbeat dot com. Premiumbeat dot com.